Osmanlı sadece bir imparatorluk değil, bir çağın adıydı. Üç kıtaya hükmeden, denizleri aşan, dillerin ve dinlerin karıştığı bir dev. Ama her yükselişin içinde sessiz bir çöküş gizlidir. Bazen bu çöküş savaş meydanlarında olmaz. Silah sesleriyle değil, fısıltılarla başlar. Bir karar, bir ihmal ve sonra zincirleme bir yıkım. Hiç düşündün mü? Nasıl olur da 600 yıl boyunca dünyaya meydan okuyan bu yapı birkaç on yılda çöker? Sadece düşmanlar mıydı sebep? Yoksa asıl tehlike içeride miydi? Bu video Osmanlı'yı içten içe kemiren 5 büyük hatayı anlatacak. Ama bu sıradan bir tarih anlatısı değil. Her biri sana bugün bile tanıdık gelecek. Çünkü bu hatalar hala yapılıyor. Yeniçerilerin ihaneti, rüşvetin devleti yutması, bilimin dışlanması, ekonomik çöküş ve merkezi otoritenin kayboluşu. Sadece geçmişin acıları değil, bugünün gölgeleri olabilir. Kulağını aç. Tarihi sadece öğrenme, hisset. Ve unutma, bu hataları yalnızca Osmanlı yapmadı. Senin yaşadığın topraklar da hala aynı sınavı veriyor olabilir. Şimdi, gerçeklerle yüzleşmeye hazır mısın? Çünkü bu videoyu izledikten sonra bazı şeyleri bir daha eskisi gibi düşünemeyeceksin. Osmanlı'nın çelik gibi ordusu zamanla bir çıkar grubuna dönüştü. Yeniçeriler ilk kurulduğunda disiplinli, sadık ve korkusuzdu. Ama yıllar geçtikçe bu ordu yavaş yavaş çürüdü. Silah tutması gereken eller ticaret yapmaya başladı. Savaş meydanları yerine İstanbul sokaklarında ayaklanmalarla anıldılar. Padişah ferman çıkardı, dinlemediler. Devlet düzen istedi, isyan ettiler. Ve en sonunda Sultan II. Mahmut 1826'da bu ocağı tamamen yok etti. Ama çok geçti. Bir ordu bozulursa devletin sırtı kırılır ve Osmanlı'nın sırtı tam da bu noktada çatlamaya başladı. Eskiden yetenekli olan yükselirdi ama sonra kimin kimi tanıdığı daha önemli hale geldi. Vezirlik, komutanlık, kadılık ehli olmayan ellere geçti. İlim değil, yakınlık kazandırdı. Ve bir devlet ehil olmayanlarla ne kadar yürüyebilir ki? Rüşvet sıradanlaştı. Saray çevresi devletin kaderini belirler hale geldi. Kararlar bilge ellerde değil, menfaatin gölgesinde alındı ve Osmanlı kendi içinden çöküyordu. Farkında bile değildi. Batı bilimle, sanayiyle, matbaa ve telgrafla çağ atlıyordu. Osmanlı ise matbaayı bile 250 yıl sonra kabul etti. Çünkü yenilik tehlike olarak görülüyordu. Medrese sistemleri çağ dışıydı. Akıl değil, ezber konuşuyordu. Savaşlarda geride kalındı. Teknolojiye ulaşamayan ordu düşmana karşı çaresizdi. Bilim dışlanırsa gelecek karanlıkta kalır. Ve Osmanlı karanlığa sürükleniyordu. Bir devletin gücü sadece ordusundan gelmez. Kasası boşsa, topu tüfeği olsa bile işe yaramaz. Osmanlı borçla yaşamaya başladı. Kapitülasyonlar derinleşti. Avrupalı tüccarlar Osmanlı'da vergi bile ödemeden zenginleşti. Yerli üretim durdu.
Devlet borçlandıkça dış güçlerin eli iç işlerimize uzandı. Para bağımsızlığı kaybedildiğinde karar da bağımsız alınamaz. Ve bu borç sadece altınla değil, haysiyetle ödendi. Osmanlı'da padişahın sözü bir zamanlar kanundu. Ama sonra o söz taşrada yankılanmaz oldu. Balkanlar, Arap Yarımadası, Anadolu'nun doğusu, her bölge kendi düzenini kurmaya başladı. Devletin eli ulaşmaz oldu. Yasalar uygulanmaz, kararlar duyulmaz hale geldi. İsyanlar arttı, birlik bozuldu ve sonunda Osmanlı'nın kalbi olan merkez de dağılmaya başladı. Bir devletin en güçlü silahı halkının güvenidir. O güven kaybolursa hiçbir ordu seni kurtaramaz. Osmanlı'yı yıkan bu beş büyük hata yalnızca birer tarih notu değil, her biri bugün bile karşılaştığımız sorunların aynası olabilir. Çünkü tarih geçmişte kalmaz, tekrar eder. Ve biz farkında olmadan aynı hataları yeniden yaşarız. Bu video sana bir ders verdiyse beğen tuşuna basmayı, yorumlarda düşünceni paylaşmayı unutma. Bir Dakika TR, geçmişi bugüne taşıyan kanal. Yarın yine görüşmek üzere.